Smyrna Tiyatrosu kazıları sırasında doğanın cinlerine ait olduğuna inanılan Satyros'a ait bir heykel başı bulundu. 1800 yıllık bu eşsiz eser uzmanlar inceledikten sonra İzmir Arkeoloji Müzesi'nin hazineleri arasındaki yerini alacak.
2022 yılı Smyrna Antik Kenti kazıları Nisan ayından beri devam ediyor. Bu çerçevede Smyrna Agorası'nda ve Smyrna Tiyatrosu'nda kazı çalışmalarımızı yürütüyoruz. Özellikle Smyrna Tiyatrosu'nda yoğunluklu çalışmalar devam ediyor. Bu çalışmalar çerçevesinde sahne binasında ve auditorium dediğimiz oturma bölümlerinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu çalışmalar çerçevesinde Smyrna Tiyatrosu'nun milattan önce 3. yüzyıldan itibaren kullanıldığını biliyoruz. Ancak 4. milattan sonra tabii ki 4. yüzyılın sonu itibariyle de Smyrna Tiyatrosu'nun terk edildiğini söyleyebiliyoruz. Bu terk edilişten sonra da bir sanayi yapısı haline dönüştüğünü sahne binasının özellikle görebiliyoruz ve bununla ilişkin buluntular söz konusu. Fakat Bizans döneminin sonunda ve erken Osmanlı döneminde önemli bir taş ocağı olarak kent içinde kullanıldığını yine bu çalışmalar bize gösteriyor. Bu minvalde çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Sahne binası kazıları sırasında tabii sahne tasarımında kullanılan, görsel efekt olarak kullanılan tabii ki tanrılar, tanrıçalar, imparator ve imparatoriçelerin yanı sıra aynı zamanda ikincil varlıklar olarak bildiğimiz Satyros ve Buna benzer ikincil varlıklara ilişkin buluntular. Belki bir bütün olarak şu aşamada değil ama parçalar halinde elimize geçiyor. Bunlardan en sonuncusu yaklaşık 15 gün önce ortaya çıkarılmış olan ve hiç beklemediğimiz bir yerde ortaya çıkarılmış olan bir Satyros başı. Bu Satyros başının muhtemelen Smyrna Tiyatrosu'nun o görsel efekti içerisinde bir konumu vardı. Onu bugünden tabii söylememiz çok mümkün değil. Fakat az önce söylemeye çalıştığım gibi malzemenin dönüştürüldüğü bir süreçte, yani Bizans döneminde ve erken Osmanlı döneminde belli ki bu Satyros başı kireç elde edilmek üzere taşınmış ve hiç beklemediğimiz vomitoriumun, yani alt geçit, doğu alt geçit olarak tanımladığımız geçidin hemen girişinde diğer yapı malzemeleriyle birlikte ele geçti. Tabii buna çok mutlu olduk. O çok heyecan vericiydi çünkü hiç beklemediğimiz bir noktada ele geçmişti. Bildiğiniz gibi tiyatrolar Dionizyak, daha doğrusu şöyle tanımlayalım isterseniz, Dionysos'un himayesi altında. Dionysos'un himayesi altında olunca da Dionysos ritüelleri içerisinde doğanın cinleri olan satiroslar ve tabii onların kadın versiyonları olan menatlar mutlaka yer alır. O yüzden de Dionysos tasvirlerinin yanı sıra veya heykellerinin yanı sıra bu ikincil varlıklar, yani doğanın cinleri olan satiroslar da Dionysos'un varlığını işaret eder. Oradaki oyunları seyredenlere. Dolayısıyla önemlidir tiyatro binalarında, özellikle sahne binalarında biz işte bunlardan bir tanesini yakalamış olduk. Umarız ki başka örnekleri de ele geçiririz. Satyros biraz söylemeye çalıştım. Yani doğanın cinleri aslında doğanın hayvansı yönlerini ortaya koyan bir figür. Bu aynı zamanda insanlar için de geçerli. İnsanların içgüdüsel, o ilkel duygularını yansıtan figürler bunlar. Doğada bağımsız olarak dolaşıyorlar. Vücutlarının alt kısmı at şeklinde olabildiği gibi teke şeklinde de olabiliyor bunların. Tabii insan olarak da olabiliyor ama mutlaka bunun Satyros olduğunu işaret eden ya bir taç koyuyorlar. İşte bizim örneğimizde örneğin çam kozalaklarından yapılmış bir taç var. Ya da çirkin bir görüntü vermeye çalışıyorlar. Komik ama çirkin bir görüntü vermeye çalışıyorlar. Bu doğayı yansıtmak için her şey var çünkü doğanın içinde. Bununla birlikte bizim örneğimizde gördüğünüz gibi dudaklar aralanmış ve bu aralıktan da hani tırnak içinde çirkinliği ifade edecek bir yüz hattı oluşsun diye dişler gösterilmiş. Bütün bunlar o Satyros'un özellikleri. Yani birçok sembolle onun Satyros olduğunu dönemin heykeltıraşları vurguluyorlar.